Yeniden birlikteyiz. Doktor Hamdi Kalyoncu ve Ali Murat Güven bizlerle parapsikoloji ve cinler meselesini konuşuyoruz. Yeni açanlar için hatırlatalım. Çocuklar da etkilenirse ekran başına uzak tutalım. Evet, siz bir ilave yapacaktınız reklam öncesi.
Evet, ben hocamı büyük bir keyifle dinlerken aklıma şey geldi.
Estağfurullah.
Hem hocamın kuşağı hem sizin benim kuşağım lise düzeyinde, ortaokul düzeyinde astronomi okurken bize adeta değişmez bir yasa gibi güneş sisteminde 9 gezegen var diye bir bilgi bilincimize nakşedilmiştir. Malum işte Merkür'le başlayıp Plüton'la biten, Plüton'un en soğuk gezegen, Merkür'ün de en sıcak gezegen olduğu 9 gezegenlik bir dizilim değişmez bir yasa gibi öğretilmiştir aşağı yukarı bir 60-70 yıl kadar 2-3 kuşağın kolektif bilincine nakşedilmiştir.
Neptün, Venüs, Jüpiter, Mars, Plüton.
Neye göre bu bilgi değişmezdi? 20. yüzyılın başında yakın uzayı gözlemleyen teleskoplarımızın, ki onların da lideri ansiklopedilerde ben gençken, çocukken hep karşıma çıkardı. Palomar Dağı'ndaki o meşhur Amerikan teleskobu, işte 1,5 metreymiş lens çapı. Dünyanın en iyi teleskobu olduğu söylenirdi o zaman. O teleskobun ve dünyanın çeşitli noktalarında insanoğlunun o güne kadar yapabildiği teleskopların ve erişebildiğimiz astronomi bilgisinin bize kazandırdığı genel bilgi itibarıyla Güneş sisteminde dünya dahil 9 gezegen vardı. Hubble bulunduktan sonra, daha doğrusu yapıldıktan sonra, uzaya gönderildikten sonra, uzay oteli yapıldıktan sonra atmosferin o 900 kilometrelik atmosferin kırıcı etkileri, uzayı gözlerken çıkardığı sorunlar, bulanıklaştırma gibi sorunlar ortadan kaldırılıp uzayı direkt uzaydan, yani dış uzaydan atmosfere koyduğumuz teleskoplardan izlemeye başladıktan sonra şu an itibariyle Güneş sisteminde 11 gezegen olduğu teyit edildi Uluslararası Astronomi Kongresi tarafından ve her gün bir kod adı olan, sayısal bir ad verilen yeni bir gezegen, yeni bir yıldız sistemi daha önce hiç bilinmeyen tanımlanıyor, kataloğa geçiyor. İcat ettiğimiz, geliştirdiğimiz yeni teleskoplar ve astronomide kat ettiğimiz yol oranınca bizim için uzayda daha önce yok hükmünde olan, bilmediğimiz, görmediğimiz yepyeni nebulalar, galaksiler, yıldız sistemleri, gezegenler, gezegenlere bağlı uydular bizim için artık bilinmez olmaktan çıkıyor ve bilimsel bir realite olarak kitaplardaki yerini alıyor. Yani mesela ben bu programda çok tartışmışızdır uzaylılar, uçan daireler.
Hiç hatırlamam ki şöyle bir cümle kurduğumu. Uzaylı, yani dünya gezegenindeki yaşam formu dışında evrenin herhangi bir yerinde hiçbir surette bir canlı form yoktur. Olamazdı. Bu çok küstahça bir şey. Yani bu çok inanılmaz temelsiz, boş bir iddia olur.
Büyük bir iddia olur.
Ben hep şunu dedim. Hem bu programda ferah feza konuştuk, hem de böyle birbirimizi yediğimiz bağırtılı çağırtılı diğer programlarda zamanın o kısıtlı olduğu ve kavganın esas teşkil ettiği bir sürü tartışma programında hep şunu dedim.
Teşkil etti. Şöyle.
Yani aralara sıkıştırmaya çalıştım şu önermemi.
Rating.
Ben uzaylı formlar yoktur demiyorum. Bugüne kadar dünyada bunun kanıtı diye önümüze sürülen fotoğraf ve filmler beni bilimsel anlamda fotoğraf optik biliminin gerçekleri açısından onları şöyle bir esaslı analize tabi tuttuğumda tatmin etmiyor diyorum.
Bravo.
Yoksa olabilir. Andromeda takım yıldızında bambaşka formda bir hayat, orada bir uygarlık kurmuş canlılar ya da hiç uygarlık falan kuramamış, henüz tek hücreli düzeyde olabilir.
Ya da niye bizim birkaç alt formumuz olsun ki bunlar ya?
Ama Billy Meier'in İsviçre'de kolunu kaybettikten sonra nasıl para kazanabilirim diye düşünen İsviçreli uyanık Hinoğlu Hin bir emekli casusun garajda yumurtayı folluğu kullanarak bir iki tane deposundaki, tamirat deposundaki malzemeyi alıp birbirine yapıştırıp havaya fırlatıp fotoğraf makinesiyle, el kamerasıyla çektiği görüntüleri bana Pleiades gezegeninden gelen çok ileri düzeyde akıllı, işte insanlığa felsefe dersleri veren canlılar diye yedirmeye kalktığında ben bunu yemiyorum. Çünkü ışık kıyaslamaları, tencere kapağı yemiyorum.
Ya da tencere kapağında
O günkü fotoğraf analiz teknikleriyle 75 yılında o fotoğraf önümüze konulduğunda bilim adamları kararsız kalmışlar. Çünkü analiz teknikleri o kadar. Yani acaba demişler ama bugünkü analiz teknikleriyle onun eninin 1 metre olduğu, 40 santim olduğu, 30 santim olduğu anlaşılıyor. Işık gölge kıyaslaması yapılıyor. Önünde durduğu ağaca güneşin kaç derecelik açıyla ışık vurduğu ve sonradan bindirilme görüntüye kaç derecelik açıyla ışık geldiği ölçülüyor ve bütün bunların palavra olduğu. Bazen de insan ihanetleri var. Adamın işbirlikçisi birkaç yıl sonra
aslında şöyleydi diye çıkıveriyor ortaya.
bir parasal kavga çıkıyor aralarında. İkisi de bundan dolayı parayı bulmuşlar, şöhret olmuşlar. Adamın karısı, boşandığı karısı diyor ki gidin garajını araştırın. Onun UFO diye size yedirdiği maketleri bulacaksınız orada. Gidiyorlar, basıyorlar garajı, buluyorlar. Ben demedim ki yani evrenin herhangi bir yerinde, herhangi bir formda canlı asla yoktur, olamaz, olması imkan dahilinde değildir.
Bizden başka canlı yok.
Hayır, bugüne kadar önümüze kanıt diye sürülen fotoğraflar, filmler şaibelidir. %99'unun da sahte olduğu zaten kanıtlanmış durumdadır. %1'iyle ilgili olarak da acabalarım devam etmektedir. Çok basit bir mantık. Bilim mi diyorsunuz? Bilimden konuşalım.
20 milyon ışık yılı uzaktan geldiği söylenen George Adamski gemileri söz gelimi veya işte Billy Meier gemileri, bakıyorsunuz böyle şey gibi kenarları perçinli, iki tane tencere kapağının birbirine eklenmesi, üzerinde de basit gemi lombozları gibi cam pencereler var, yuvarlak. Ya Allah aşkına, yani başka bir yıldız sisteminden ileri düzeyde organizmalara sahip, bizden daha zeki canlıları taşıyan bir gemi böyle şehir hatları vapuru görüntüsünde mi olur ya? Yani o geminin bir şehirden bir şehire gitmeye mecali yok. Bırak iki yıldız arasına gitmeye.
Yerinden kalkmaya mecal.
Yerinden kalkmaya mecali yok. Onun için ufoloji konusundaki loji olduğu da çok kuşkulu. Yani loji bir bilimsel disiplini ifade eder. UFO merakı ya da UFO araştırmalarında belli bir temkinlilik gerekiyor. Neden? Tamamen dünya dışı yaşam formlarını reddedelim. Kur'an da böyle bir şeyi reddetmiyor. Yani Kur'an'ı okuduğunuzda başka alemlere çok açık atıflar görüyorsunuz. Ama bunların formları nasıl? Biyolojik varlıklar mı? Etten, kemikten, kandan mı oluşuyorlar? Yoksa daha bir mana alemine ilişkin canlılar mı?
Bir şey daha var. Şimdi bu UFO mufo muhabbetleriyle uğraşanlar, ilgilenenler ekrana bu konuyla ilgili uzman diye çıkardığı isimlere aa öyle mi? İşte gözü de şöyle mi? Burnu da böyle mi diye soruyor.
Ya adam dayısının oğlu gibi tarif ediyor uzaylıyı.
O da dayısının oğlu gibi tarif ediyor uzaylı.
Şu kadar sistem, yıldız sistemi var, griler var diyor.
Fakat
Nordik ırklar var diyor. Yani yemin ediyorum ben aklımı yiyorum.
o piyasa uzmanları
Ufoloji, UFO derneği bilmem ne ufolojist diye konuşan adamların bu iddialı tavırları karşısında ya hayatında kaç kere uzaylı gördün, röportaj yaptın?
bu stüdyoya evet. Turgay Güler'in karşısına çıkamamıştır o dümenci uzmanlar.
UFO uzmanı.
Evet, çıkamamıştır her seferinde. Çünkü orada çok temel 3 soru var ki bu işlerle yıllarca uğraştın. O 3 temel soru cevapsız kalacak. Bilirler yani ve gelmezler.
Bilimsel araştırma yapıyorum diyen biri inanmaya da inanmaya da inanmamaya da eşit mesafede durur.
Durur.
Ancak o zaman bilimsel araştırma olur. Amatörün birinden gelen bir kasette havada dolanıp duran bir ışık gördüğü anda o bu hafta da medyayı meşgul ettik diye sevinen biri bilimsel araştırma yapamaz. O kişiye, o kasede, o görüntüye inanmak ve inanmamak anlamında eşit mesafede durup hele bir bakalım demesi lazım.
O kadar.
Eğer gerçekten yani elindeki kriterlere göre bilgisayara yüklediğinde, uzmanlarla incelediğinde optik, mekanik, kameranın özellikleri, çeken kamerayı koydu, inceledi, o çekimin yapıldığı şartları masaya koydu. Bütün bunların sonucunda Hani olabilitesi olan bir şey gözünün önünde canlanıyorsa o zaman kamuoyunun önüne çıkar, bir basın toplantısı yapar. Biz böyle bir şey çektik ya da çekildiğine tanık olduk. Bize ulaştı. Bunu daha üst düzey bilimsel araştırmalar için bilim dünyasının bilgisine sunuyorum, görüşüne sunuyorum der.
Şimdi vaktiyle hatırlarsın muhabirlik yaptığım zaman Bozcaada'ya şöyle 3-5 günlük bir kamp kurduk gazeteciler. Bir de bendim, 3-4 gazeteci.
Gökyüzünü seyretmek üzere mi?
Tabii UFO Bozcaada'ya geldi dendi.
Ya da gelecek diye haber aldınız.
Tabii şu belediye başkanı işin sonunda dedi ki ya moda bu. Adamcağız haklı kendi şeyinde. Ben bu Bozcaada'nın reklamını nasıl yapacağım? UFO gördüm. Sizi zorla mı çağırdım? Yok, haklı adam. Efendime söyleyeyim. Bu da böyle yemekte off the record konuşuyor bize. Sizi zorla mı çağırdım? Yok. Silah mı dayadım başınıza? Yok. Ben UFO gördüm dedim. Siz de çıktınız geldiniz. Doğru mu? Doğru. Şimdi 3 gün sonrasında UFO olmayınca bir kara mizah haber yaptık. Ben bir kara mizah haber yaptım. Haberin sonuna da sokak lambasını, kamera oyunlarını bilirsin. Hafif kısarsın şeyi. Şöyle bir sallandırdık. Alın size UFO diye de espriyle bitirdik haberi. O espriyi bile aa görmüşler diye zannedip geri dönenler oldu. İzah ettik ya arkadaş da bu böyle bilmem ne falan. Hani yıllar yılı bir sırrı söyleyeyim bari burada falan.
Ben iliklerime kadar dondum Van Gölü kıyısında lapa lapa karın altında canavar beklemekten bir hafta.
Van Gölü canavarı bulmak için. Ha.
Aynı şekilde İzmir'de bir çatıda 3-4 gece boyunca aslında son derece açık bir biçimde sonradan anladık ki bedensiz varlıkların tasallutundaki bir adamın hezeyanlarına alet oluyoruz. O kendisi görüyor, kendi gerçekliği içinde var onlar. Ama fiziksel bir gerçeklik değil, yani gökyüzünde herkesin aynı anda tanık olabileceği fiziksel bir gerçeklik değil. Tamamen cin dediğimiz varlıkların kötü niyetli olanlarının tasallutunda obsede olmuş bir kişi. Onlar tarafından yönetiliyor. Şizofrenik bir dünyanın içine çekiliyor. O dünya içinde onun için yaşadığı her şey çok gerçek.
Yani neler geliyor bize ya, adam diyor ki evimin diyor holünün diyor 5. Fayansında, yer karosunda 5.sinden cin çıkıyor diyor. 4. dese inanacağım.
Şimdi olayı şöyle düşünmekte yarar var.
Evet. Latife olsun diye söylüyorum.
Şimdi Batı'da bilim mecburen Batı kültürünün ve Batı'da dinin tasallutundan dolayı Hristiyanlığın, kilisenin kiliseye iktidar temin eden, egemenlik temin eden şekle dönüşmesinden sonra birinci derecede etkin unsur olarak din varlığını devam ettirebilmek için her türlü gelişmenin önüne set çekmek zorundaydı. Baş edemeyeceği ya da baş etmekte zorlanacağı en önemli şey de bilimdi. Dolayısıyla Batı'da bilim dinle savaşa savaşa gelişti.
Dini yene yene gelişti.
Aynen öyle. Çok doğru hocam.
Dini gerilettikçe kendine alan açtı. Biz o bilimi, o anlayışı aynen ithal ettik. Biz de dinle savaşmak zorunda olduğumuzu düşündük.
Bravo.
Halbuki böyle bir mecburiyetimiz yoktu. Çünkü bizim inancımız dini bilimin üzerinde bilime baskı unsuru olarak hiçbir zaman telkin etmedi.
Muazzam bir pencere açtı.
Böyle bir dini öngörü bizde yok. Böyle bir şey yok. Tam aksi var. İlimsiz din olmayacağı. Ve şöyle bir anlayış var. İlginç bir anlayış ve insanı gerçekten mutlu eden ve rahatlatan bir anlayış bize gösterildi. Bilim hayatı kolaylaştırmakta, inançlar yani din ise hayatı anlamlandırmada gerekli. Kolay ama anlamsız bir hayata dayanamayız biz. Zor ama anlamlı bir hayatı kolay ama anlamsız bir hayata tercih ederiz. Hapse gireriz.
Evet.
Ya da bir kadın eşiyle olan birlikteliğini kendi açısından bir takım sıkıntılar gördükçe kabul edilmez olarak yorumlar. Eşinin birçok imkanlarını teper, önceki hayatına döner. Sıkıntılar içine döner. Çünkü zor ama anlamlı bir hayat, kolay ama anlamsız bir hayata göre çok daha çekilirdir. Dolayısıyla dinin bizim toplumumuzdaki yeri yaşamsal öneme sahiptir. Hayatın anlamını bize verir. Ve hayatın anlamını veren inanç, bilimi de inancın bir unsuru olarak kabul eder. Yani kitap, teorik ya da yazılı indirilmiş ayetlerdir. Bilim, tabiata konmuş ayetlerdir. Onların keşfidir. Eşyaya konmuş olan. Dolayısıyla arada çelişki yoktur. Arada çelişki varsa o bilim adamının ya da din adamının yanlış yorumlarından kaynaklanır. Çünkü bir taraftan bir kitap bir tanrı tarafından indirilecek, yaratıcı kudret, ilah, Allah o kitabı gönderecek. Öbür taraftan her şeyi o yaratmış olacak ve yarattıklarıyla kitap arasında çelişki olacak. Mümkün mü bu? Böyle bir şey olamaz. Demin verdiğiniz örneklerde